Bu videoda dünyanın en zeki ebeveynlerine bakacağız. Öncesinde evinizde bebek varsa bu video tam size göre. O yüzden arkanıza yaslanıp kanala abone olmayı unutmayın. Ebeveynlik hilesi. Çocuğu uyutman lazım ama enerjisi var. Uyumuyor ya bak, böyle balonları bağlamış abi. Çocuk yoruluyor. Böylelikle hem eğlenmiş oluyor hem yorulmuş oluyor hem de tatlı tatlı uyuyor. Plastik kaz nasıl kullanılır? Çocuğunu odada tutmak için. Ha, çocuk odadan çıkmasın diye kapının önüne koymuş. Onu korkutuyor orada. Çocuk da bakıyor. He diyor, ben en iyisi çıkmayayım, uyuyayım. Çocuğun bu hafta 1000. sefer sallanmak istediğinde. <laughs> Bak videoda kendimi görüyorum ya abi bak. Zeka var, üşengeçlik var ama hızlı pratik çözüm de var. Çocuğum yürümeyi öğreniyor, o yüzden onu azıcık korkutuyorum ki daha iyi yürüsün. Bir şey diyeceğim, orada galiba bir süpürge çalıştırdı. Bebek onu <laughs> deyince korktu. Aslında olabilir mi yani, böyle bir tedirgin oldu yani, daha çok yürüyecek gibi mi? Evde çocuk varsa hemen şu tişörtten kendinize bir tane sipariş etmeniz lazım. Ama bak hem o oyun oynuyor hem sen uyuyabiliyorsun hem de orada masaj etkisi oluyor böyle. Ben hayatımda bunun kadar dahiyane bir tişört tasarımı görmedim. Bebeğim, Elsa senin oyuncaklarını dondurmuş. Ha, bu buzlar ülkesi Elsa mı? Çocuğa böylelikle veriyorsun. O onunla uğraşırken sen de kahveni rahat rahat içebilirsin. Çok mantıklı. Uçuştan önce çocuk nasıl yorulur? <laughs> Yürüyüş bandına koy. Bir 15-20 dakika yürüsün, zaten yorulur. Bütün uçuşta böyle uyur ve kimseyi rahatsız etmemiş olur. Kızımız bir şeyleri fırlatmaya başladı. Vay, bak mantığa bak sen. Bakmışlar ki her yere fırlatmaya başlamış. Onlar da böyle bir bant gibi bir şey germişler. Al oraya fırlat. Hem de oyun oynamış ol. Mantıklı. Çünkü çocuklarım asla buraya bakmaz. Aha, yeşillikler falan var. Onun içinde ne var? İçine yemek mi sakladın? <laughs> Ay, dondurma saklamış. Çok mantıklı. Ben de bakmam. Abi yeşillik paketinin neresine bakacağım yani? Çok güzel taktikmiş ya bu. Acaba benim de bugüne kadar yeşillik zannettiğim şeyler dondurma çikolata mıydı? Yeşillik paketleri falan. Ay, olabilir. Çocuğunuz için süpürge almayın. Sadece böyle bir şey alın diyor. Ha, mini süpürge alın. Hem çocuk oyuncağı gibi küçük durduğu için hem de evi temizlemiş <laughs> olacak. Mantıklı. Öyle yemeğimi yedim, sütümü içtim, uyudum, yok iş yapacağım. Neden ona bir elma suyu daha veriyorsun? Çok şeker var yazıyor. Ha, ben bunu yeni doldurdum diyor. Suyla bir şey katmış. Muhtemelen aroma verici katmış içine. Orada çocuğu kandırıyor. Yani çocuğunuzun çok sevdiği bir içecek varsa onun şişesine böyle aynı şekilde doldurulabilir. Bebek nasıl hızlı uyutulur? Hakikaten mi ya? Çalışıyor mu bu? Ne yaptı ki?
Böyle kulaklarına böyle böyle yaptı. Başka bir şey yaptı mı anlamadım. Varsa bebek bir deneyin. Kızımızın saçını nasıl yaptığını göstermesini istedim. Ha, ben evde yokken. E tamam. Ha. <laughs> Bak bu çok iyiymiş ya. E mantıklı. Kim uğraşacak öyle çevir çevir işte dön kendi etrafında yavrucuğum. Oh, oldu bitti. Eğer evde emekleyen bir bebek varsa ona bir navigasyon yapabilirsiniz. Aa bak böyle bir tane uçan balonu bağlıyorsun. Navigasyon. Yani nerede gittiği belli. Çünkü bu emekliyor yani. Masanın altına da gider, oraya da gider, buraya gider, bulamazsın. Bağla abi bir tane balon. Oh mis gibi. Akıllı televizyonunuzu sabah ekranına çevirin gibi bir şey. Ne bu ya? Ha, yağmuru falan gösteriyor. Hava durumuymuş gibi. Acaba çocuğun uyuması için mi o? Galiba çocuğun uyuması için. Yani ben öyle anladım. Tam da anlamadım. Yeşil soğan dişlerin çıkmasına yardımcı oluyor. Sen de denedin. Yani bilemedim. Yeşil soğan bir işe yarıyor mudur? Bilemedim ama çok kokar ya. <laughs> Abi bir şey diyeceğim. Ağzı soğan kokan çocuk. Bak düşündüm şu an çok iğrenç olur yani. Bebeğin ağzı soğan kokmamalı. Hayatımın en iyi hilesi olacak. Ne bu? Tamam. Hastalandığında. Ha, böyle bir şey. Şimdi çözdüm ben izleyince. Önce şurupları veriyor. Tadı kötü ya. Üstüne de ağzına azıcık bir çikolata sıkıyor herhalde. Tadı düzelmiş oluyor. Hile iyi yani. O kötü tadı hemen absorbe edip böyle çikolatalı olmuş oluyor. Hatta daha iyi bir hile buldum. Şurup veriyorum diye su verip ondan sonra çikolata şişesinin içinde şurup varmış mesela yani. <laughs> O daha fena olur. Kendisini uyurken çizmelerini istemiş. Bak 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 bak. <laughs> Zekaya bak sen ya. Yatmış oraya diyor ki beni uyurken çizin hadi bakalım. <laughs> Ne güzel. Project Mbappe. Ne oluyor ya? O bebek. <laughs> O bebek yerde yatan gerçek bebek değil mi? Ne oluyor? Ha bu senin proje mi? Ha geleceğin Mbappe'si. <laughs> Yani umarım olur abi. <laughs> O kadar büyüttük besledik bari zengin olsun <laughs> diye. Bu ayakkabının içine sıkıştırdığı şey bu navigasyon aleti değil mi ya? AirTag gibi bir şey. Vay, onu onun içine diktin sen. Yalnız biraz dikkat çekiyor da nerede olduğunu bilecek artık. Çocuk nereye gitti biliyor. Yani bence hoş değil ya abi. Çocuğun kendi kendine onu söylemesi bence daha iyi. Yalansız bir şekilde şuraya gittim, buraya gittim diyebilmesi bence daha iyi olur. Kız babasının hayatı. <laughs> Ya adama etek giydirmişler. Süpürgenin üstüne çıkarttırmışlar. Döndürüyorlar adamı. <laughs> Adam da burada kucakta bebekle böyle <laughs> dönüyor. Kıyamam ya. Banyodan geldim ve bunu gördüm. Bebeğin ayağıyla keşfet kaydıran bir baba görüyorsunuz şu an.
Çok iyi değil mi? Ayakla keşfet kaydırıyor. Bebeğim CE oynadığımızı düşünüyor ama ben ona şunu öğretiyorum. Hani suratına bir örtü gelirse onu nasıl kaldıracağını. Ha, boğulmama. Anladım. Yani umarım evet öğrenmiştir de böyle suratına battaniye falan gelince şöyle atar gider. Bu nedir? Siyah şeritler. Cırt cırt mı bu? Benim aklıma bir şey geldi çünkü. <laughs> Çocuğu oraya mı cırt cırt diyeceksin? <laughs> Ya çok mantıklı. Sizce bu fikirde şu kadar bir mantıksızlık var mı ya? Bak %100 mantıklı. Babam ve kardeşim dolaba girmemeyi öğretiyor. Ha. <laughs> Bak nasıl izliyor. Çocuk girdi, babası vurdu. <laughs> Senin de girmemen lazım. Yalnız sen niye ağlıyorsun? Vur lan oydu ya. Çocuklarımın görmediği oyuncakları gönderiyor mu ne? Öyle bir şey dedi, anlamadım. Çocukların oyuncakları vardı. Ha, çocukların oynamayı unuttuğu oyuncakları sanki tekrardan satın almış gibi. <laughs> Abi gerçekten bak 1 milyon IQ ya. Eğer çocuğun çok fazla oyuncağı varsa, böyle artık bazıları ıskartaya çıktıysa abi tekrar onu satın almışsın gibi kargoyla tekrar getiriyorsun. Çocuğuma haşlanmış yumurta veriyorum. Böylelikle 10-15 dakika boyunca rahat rahat kahvaltımı yapabiliyorum diyor. <laughs> Mantıklı. Abi çocuğa ver haşlanmış yumurtayı. Böyle yavaş yavaş soysun, hem oyuncak gibi işte oynasın onunla. Sen de rahat rahat hemen yap kahvaltını. Bunları öğrenmemiz iyi olur bakın. Yani benim çocuğum yok ama ben bu videoyu izlemeyin falan demeyin. İleride olur, sonra kullanırsınız. Mesela şimdi ileride çocuğunuz oldu. İkiz oldu. Böyle bir kız bir erkek gibi bir şey oldu. Hep de kavga ediyorlar. Al abi, arabada yolculukta araya bir tane kartonu koyuyorsun. Ondan sonra ne kavga var ne bir şey. Al sana 10 numara yolculuk yani. Ev işi yapmam gerektiğinde. <laughs> Vay be vay. Abi çocuğu oyalamak istiyorsan böyle beleş oyalayabilirsin. Sen de bu şekilde o oynarken 2 dakika bütün işleri halledebilirsin. Bir lavaboyu ağzına kadar doldurun. Sonra çocuğunuza deyin ki o lavabodan alıp diğer tarafa dök. Böylelikle onu 10 dakika oyalamış olursunuz gibi bir şey. <laughs> Siz de 10 dakika artık rahat rahat takılabilirsiniz. Büyük baba tavsiye etmiş. Çocuğa haşlanmış domuz kemiği. Neye yarayacak ya bu? Dişle alakalı bir şey mi? Öyle bir şey mi? Yani onu emiyor galiba. Ha, diş çıkaran bebek için. Şuraları kaşınsın diye falan galiba. Yani mantıklı olabilir tabii. Kemik olunca o emzik etkisi mi yapıyor? Ne oluyor? Bir şey oluyor herhalde. Çocuğun ağzına atmaması gereken bir şeyi ağzına attığında. Neymiş bu, ne yapacağız? Aa, ağzına atmış bak, ağlıyor bir de ya. <laughs> Bir de ağlıyor ya.
He, anladım. Burnunu tut. Nefes almak için ağzı açınca al. Yani çok fazla düşünmeye gerek yok abi. Ağzını aç. Bu da yolculukla alakalı mı? Aynen. Ön koltuk ve arka koltuk, oraya işte onu koyuyorsunuz. He, ayaklarını uzatıyor. Böyle daha relax oluyor galiba. İyi, güzel. İşte dünyanın en iyi hilesi. Abi çocuğu yormak istiyorsan bak. Git de ki ona. Televizyon senin enerjinle çalışıyor. Yani bunu tabii böyle söylersen inanmaz ama hani bir şekilde yedireceksin <laughs> abi bak. Televizyon çalışsın diye nasıl uğraşıyor ya. 10 dakika sonra mışıl mışıl uyuyacak. Temizlik hilesi. Küçük parçaları hızlıca alın. Vay, bu bizim de işimize yarar. Ha, çorap geçiriyoruz. Böylelikle o küçük parçalar orada kalıyor. Filtrelenmiş oluyor. Bu iyiymiş ya. Maske. Tamam, maskenin iki tarafını kesiyoruz. Biberon değil mi o da? Tamam, ne olacak maske, biberon? Ha. <laughs> Hayır ya. Abi bir şey diyeceğim. Kulakları kepçe olacak ondan sonra çocuğun. Kulaklar şu kadar olacak şöyle. Bu iyi değil. Bence bunu yapmayın. Kesinlikle benim de yapacağım bir şeydi bu. Abi bak şimdi adam onu döktü değil mi? <laughs> Ondan sonra bebeği getiriyor. <laughs> Aa diyor, bebek dökmüş. <laughs> Çok iyi değil mi? Abi gerçekten dünyanın en iyi hilesi. Bence çocuk sahibi insanlar bunu yapıyordur yani. Karşı taraftan azar işitmemek için o yapmış ben yapmadım diye suçu atıyordur çocuğa. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en zeki ebeveynlerine baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.